Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane ekip arkadaşım Mehmet'le birlikteyiz. Şu an Mehmet balığı <laughs> gösteriyor bana. Sabah biraz tral denedik, tutamadık.
Atmayalım ya.
Yani biraz yemlik tutacağız derken şu anda aşağıda aşırı bir şekilde yemlik yazıyor.
Evet.
Bakalım Mustad Çapariler bugün bize ne fark yaratacak kankam? Hep birlikte izleyelim.
Kankam vallahi
Bence önce oltaları bir salalım, sonra konuşmaya devam edelim.
aynen.
Şu an efsane balık yazıyor. Benim olta da inmemek için gayret ediyor. Bence iner inmez dolacak diyorum.
Bence de.
Bence sen indir aldırırsın kanka ya.
İndim. Bir tur sarıyorum. Aa, almadım. Aldım.
Tam içine indi ya. Aldı mı?
Aldım.
Ben de indirdim.
Evet.
Çünkü bir tık yukarıda balık.
Aynen. Şu anda doldu kardeşim.
Ah, benimki de aldım be. Süper. Evet, tam da Mustad Çaparilerden bahsederken takımların yemlik yazıp takımların dolması. Çok yok ama kaç tane var sence sende? Of, aşağısı yıkılıyor şu anda. Bende çok yok şu anda. Motoru da susturalım çünkü galiba bugün çok güzel yemlik var. Hiç arkası kesilmeyecek gibi. Kankam kopez tutmuş, düştü aşağıya. Bir tane kolyozum var. Küçük boy. Sen?
Bende de bir tane, iki tane gup, üç tane guppes var. Bir tane kolyoz var.
Kopez mi var?
Aha. Guppes iyi mi? Alalım mı guppes?
Alalım. Yemlik yaparız. Evet, yazdırdık. Şimdi tekrar attık bakalım. Biliyorum dolacak. Hani inerken falan dolacak yani.
Aldı.
Aldı, doldu. Doldu, doldu.
Ya ben inmedim ki.
Of, of. Ben inmedim. Arkadaşlar doldu ya. Maşallah ya. İşte çapari farkı diye ben buna derim. Nasıl kanka, nasıl buldun?
Vallahi süper çapariler. İnciğini cinciğini topluyor aşağıda.
<laughs> Ne varsa gubbez, ne bileyim,
Kolyoz, istavrit.
tırsi, her şeyi topluyor ya.
Ulan ne oldu sana ya?
Ulan bu tam var ya Memo, ne oldu biliyor musun kanka?
Bu Arap saçı oldu.
Aman yarabbim ya. Bu geldi de. Şuraya bak ya. Mustad T82 farkı diyorum. Şuraya bir bakın arkadaşlar. Daha yani kameranın almadığı. Mehmet çekme kanka.
Ben de.
Seninki suda dursun.
Ben çekmiyorum kanka. Hepsi dolu benimkinin.
Vallahi mı?
Vallahi hepsi dolu.
Gel gel gel.
Geldim.
Aç kanka.
Aşağıda balık kaldı mı ki acaba? Kanka iğneleri çok keskin ya.
Ya elime battı var ya. Panzehir gibi aynı.
Benimkini de alalım mı?
Zahmet olacak.
Ya size ne oldu gene ya?
Doldu mu? Ya Mehmet kardeşim de doldurdu. Getir Mehmet şöyle.
Düşenler oldu içinde.
Olsun. Bak. <laughs> Biri T-tava çıkıyordu. Şuraya bak. Maşallah ya. Haydi bakalım rast gelsin kanka. Hemen al onu. Bir tane düştü, al onu. Allah. Ben yine indirdim, aşağısı yıkılıyor.
İndirdin mi?
Burada aşağısı yıkılıyor.
İndirmesem ki acaba ya?
He?
İndirmesem ki. Hadi git al gel.
Aha doldu bile. İnseydi. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya. Sen durdur aldı.
Oğlum daha ana.
<laughs> Durdur aldı zaten ya. Şöyle tam arkama gelme ama.
Lan bacanam doldu ya bu.
Bacım bu da tam gırtlak dolu.
Oğlum. Ne oldu lan buna?
Sen yine bekle kanka. Yani oradayken bile koy holtayı. Kamışlığa gel.
Ben koydum yeter gari ya.
Gel kanka, bu biraz iyi.
Kendim. İri boy değil mi?
İri bak. Allah Allah.
Bir şey soracağım sana.
Gel kanka.
Ya bunları satmaya mı götüreceğiz biz ya?
Bu ne ya? Bu nedir?
Oo bu iri boy. Yoldayken ben alıyorum hemen.
Al kanka, al al al. Mehmet kardeşim görüyor, hemen temizlik yapıyor ama aşağısı zaten izdihap. Al kanka, bunu da.
Orada da mı var?
Eller de var, eller.
Ya livarın içinde de ne yapıyorsun sen ya?
Tamam mı?
Tamam.
İndir o da olsun. Hemen seninkini getir kanka.
Seninki zaten asıldı, bir şeyler oldu, havada kaldı.
Arkadaşlar çapari fark ediyoruz. Daha farkındaysanız kamerayı kapatamadık. Kapatmak nasip olmadı. İndir bindir, indir bindir.
Ne oldu sen ya?
Getir bakalım ya. Ne oldu bu? Tak kamışlar bir kamışı. Allah! Bu ne şimdi? Ne oldu bu? Sök. Her tutması var. Bir de bunun sökmesi var.
Dur tuttum ben.
Kanka tam oraya tut da.
Ama maşallah çok.
Ama güzel dolaşmıyor ya.
Ay <laughs> ben de tam onu diyecektim ha.
Vallahi. Helal. Hadi geç sen gene al gel kocaman.
Yandı buralar, yandı. Benimki ne oldu bilmiyorum. Çapı dolmuştur benimki. Bak.
Aldı. Anam boşa bile çıktı.
Ana. Ya kamerayı kapatmak yok. İndir bindir. Tekrar söylüyorum. Mustad T82 diyoruz. 4 numara. Allah aşağı bir bak.
Oğlum.
Kanka bu yine tam gırtlak.
Heh. Geliyorum, bu da gırtlak.
Sen
Sen biliyorsun de.
bileyim bacanam, sen onu yarıla.
Yarladım. Geleyim mi?
Bacam gel gel. Bacam buna gelmeme şansım yok zaten.
Getir gel.
Elleme sekelesin. Bacam.
Ya oğlum sen gene ne yaptın?
Şöyle bir git bakalım bir ya. Bu ne ya? Böyle bir kaldır bir kaldır. Bu ne ya? Doldurduk, hadi bakalım.
Sök.
Sök. Sen neymişsin be birader? Nasıl bir çaparisin sen ya? İndir bindir.
Ne oldu buna? Buna ne oldu buna?
<laughs> İndir bindir.
Ne oldu?
Videoyu kesmek yok. Git.
<laughs> Bu ne ya?
Kanka nasıl? Yani hep devamlı sormak istemiyorum çaparinin meziyetini. Her şey ortada. Sök.
Sök.
Hadi dayı. Abi eve götürecek çapari herhalde bu.
Ama maşallah. Bir de suda kaldı, gördün sen de.
Evet.
Dolaşma yok.
Harbiden yok ya. Bak benim şu anda aşağıda
Yıkıldı.
yıkılmadı bile devrildi. Oğlum ben balık ayıklamaktan yoruldum ha. Oğlum bura ne oldu? İndir bindir. <laughs> Ne oldu?
Doldu ya.
Ağzından lafı kesseydim. Ya. Bu ne ya?
Oğlum oh no.
Bu ne ya?
Ya çapariye bir indirseydin ya.
Oy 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 oy. Daha yeni aşağı indi ya.
Ben inmedim. Yarı yolda aldım hepsini. Ana!
Abo.
Bu millet neden tutamaz ben de anlamadım. Demek ki onların kanka mustad çaparisi mi yok?
Tabii.
O zaman onlara mustad çapari hediye edelim mi?
Bence hediye edelim.
Bence de.
6 tane diyor adam ya.
Kanka ben geldim.
Geldim. Ben senin yanına geliyorum. Bu dolu bacanağım. Bunu hiç ellemiyorum ben. Orada dursun.
Bacım ellerine bak, bulaştırma bize. Bak oraya bir bak bir. Aa vallahi kaçtı.
Ya. Düştü mü?
Düştü düştü.
Ayıkla.
Sök sök.
Obo bir tersten girmiş.
Arkadaşlar kesmeyeceğiz videoyu yine. Devam ki. Kanka şöyle çaparının bir tane tüyünü göstersene. Şöyle yakınlaştır. Yakınlaştır yakınlaştır, kameraya sok tam kanka. Sok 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 sok. Nasıl?
Bence efsane ya.
Efso ya. Mustad diyoruz.
Bak bir bunu alalım mı? Kalsın bu.
Ne? <laughs> Eve mi götürelim?
Bir bak bir bak.
Hadi bakalım çıkar.
<laughs> Doluyor.
Çıkar sökelim. Sarkoslar mı kaldı kanka? Bu ne birader ya? Yine tak ellerini şeye. Kamışlar tak ellerini. Allah'ım. Allah'ım sen bilirsin. Biri mi tak aşağıda? Bu ne? Hala geliyor hala hala. Kaldır bakalım şöyle bir. Kaldır şöyle gel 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 gel.
Evet, çaprazda.
Allah Allah. Allah Allah.
Sök.
Hadi bakalım sök. Ha bir de sökme işi var. Bak bu güzelmiş ha. Bu boyut güzelmiş kanka. Yani iyi. Burada yemlik, yemelik ve yıllık var kanka, tamam mı? Hepsi mevcut. Kamerayı kapatmıyoruz.
Anam.
Benim olta aşağı indi kanka.
İndi mi?
Aynen. Bilmiyorum, balıktan da kaydık ama oralarda varsa 3-5 biliyorum ki kopan inmemiş kanka. Takılı kalmış, indiriyorum. Takılı kalmış. Buradan bir. Burası
56 oldu.
videoyu kapatmadık.
57, 50.
Video dakikası süresince livar gırtlak dolu. Kanka indirdim.
İndireyim ben de. Ben de hadi indireyim bir kere.
İndirmeseydim. <laughs> Allah Allah! Doldu bu ne ya? Maşallah. Kanka tam doldu, tam tam.
Oğlum benimki yok. İndirmemiş.
Seninki inmedi mi? Ya insin. Heh, dur dur. Abi bilmiyorum da almama şansım yok ya.
İndirdim, indirdim. Bir tur sardım. Yok. İki tur sardım, yok.
Boş ver sarma.
Aldım.
He?
<laughs> Aldım.
Gel gel.
Sen dur orada. Biraz daha dol.
Sarma işini boş ver. Kanka.
Yaz.
Aa, gene gitti. Oraya taktırıyorum gidiyor.
Tamam.
Olsun. Kaç tane?
4.
4 tane. Sökele.
Sök.
Dolaştırma. Aman diyorum.
Ne oldu?
Şu arkadaşı da alsana. Dolaşmadan.
Aldım, bırak.
Saldım. Bu ne oldu buna?
Bir çek bakalım onu.
Bakalım bir. Ha, bu bırakmış.
Vallahi.
Aha.
Sen dolsun diye bırakırsan. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi tutmayacağım mı balık?
Yok.
Doldu ya bu.
Bu da doldu. Bu da doldu. Kalkmıyor ya.
Yapacak bir şey yok. İndir bindir. Ne dedik? Mustad dedik, indir bindir dedik.
Abo. Ana. Kalkmıyor. <laughs> Vallahi kalkmıyor.
Bu da vallahi bu da kalkmıyor.
Bu sefer kalkmıyor kanka. Kanka bu büyük gibi lan.
İnşallah. Şu an 53 metredeyiz arkadaşlar. Yani gündüz bu saatlerde kolyoz tutuyoruz. Bakalım. Yani az. Lazım mı?
Yok ya vallahi hiç şeyim yok.
Lazımsa bir tarak verelim.
<laughs> Bir tane.
<laughs> Bir tarak yeter zaten.
Abi bırak şimdi gene.
Geleyim mi?
Ay, oltayı aldım.
Gel gel gel.
Çek.
Anam. Bu, sen dur orada.
Gel.
Uğur bak poz ver. Harika ya. Hepsi dolu maşallah ya.
Git geri geri git.
Bu ne abi, kolyoz mu?
He. Büyüğü de var, küçüğü de var ama.
Aynen. O iyi gelmiş.
Öbür oltaya baksana.
Of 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 of.
Öbür olta şu an nasıl?
Çok var ya. Yani şu an 70 vardır herhalde.
Fazla böyle abi her at çek at çek.
Her attığında bak.
Sen 10 oltada da 10 kere attıysa 70 rahat.
Aynen öyle.
Abi nasıl basıyor ya öbür oltaya baksana ya.
Gitmemez çok kırdıracaksın onu. Başımıza iş açacak, hadi git.
Vallahi.
Sal bunu.
Şeyden adını kolyozdan olta kıran ilk insan olursun diyor.
Vallahi.
Ya Orkinoslar niye gelmedi ya?
Abi yok ya. Şeyde Finike'de var ama.
Finike'de değil mi? Dediğin doğru.
Hem de nasıl biliyor musun?
Yıkılıyor.
Abi böyle bir bolluk bulamazsın ya. Bak yemin ediyorum. Anlatıyorlar. Teknenin yanına gidiyor. Kafeslerin yanına yaklaşıyorlarmış. Böyle bir tane atıyorlarmış.
Ya gene ne oldun sene ya?
Bir tane.
Çek, at çek.
Bu ne birader?
Tamam. Al, al.
İnşallah çaparin dolaşır da ben de kurtulurum. <laughs> Sen de kurtulursun Memo. Sökele.
Sök. Tutması bir dert, sökmesi bir dert.
Heh, dolaştı ya.
Aynen öyle.
Yok, son versek mi bir işe?
Bence de artık.
Ya birader ne yapacağız?
Yani.
Hani büyük balığa gitsek nasıl olur acaba?
Satmaya mı götüreceğiz, ne yapacağız?
Yo vallahi böyle olsa kasa kasa satarsınız ha.
Aha guppes de var lan.
Satmak değil ya. Şeye, Orkinos'a yem abi işte.
Orası öyle net.
Orkinos.
Böl ikiye bunu.
Kaç para dediler biliyor musun?
Niye?
Tirsiye.
Evet.
400.
Kasasına.
Oha.
Evet.
Bunlar ya.
Tekneyi kim alıyormuş da yani.
Benim tekne zaten ya oraya 500 yakacak, 400 de 20 vereceğim.
Yani.
300 de araba yatacak, 1200. 200 de yedin 1400. Çap bir de şey yaparken, yemlik tutarken iki tane de çapari dolaştırdın.
Bitti.
1,5.
Vallahi. Al sana mis gibi şey.
Kemiksiz. Ben